Serbest sekizden herkese selamlar. Avrupa Saatli'si bu bölümünde A Z Alkmaar Galatasaray maçını konuşacağız. dört bir kaybetti maalesef maçı Galatasaray ve oyun olarak da kaybetti. Maçın başından sonuna kadar Galatasaray'ın bir oyun fikri yok gibiydi sahada ya da varsa da biz görmedik. Ee, düşük oyuncu performansları bununla birlikte ama en başta oyunun olması, oyunun olmaması Galatasaray'ın. Ee, yine tek fikirde bağımlı kalması, sadece koşarak oynamaya çalışması bir Avrupa maçını daha heba ettirdi. Bunu detaylandıralım istiyorum. Ee, sizin de değerli yorumlarınız eşliğinde. Çünkü tur oldukça büyük riske girdi. Yani çok büyük avantaj elde etti A Z Alkmaar. Tabii ki ikinci maç oynanmadan Galatasaray elendi diyemem ama zor. Ee, bayağı iş zora girdi. Ee, bunu bir konuşalım. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, size de sorayım. Hiç benim hissettiğim hissi siz de alıyor musunuz Galatasaray Avrupa maçlarını izlerken? Çok benzer maçları izliyormuş gibi hissediyorum ben. Sanki böyle bir maçın tekrarını birkaç hafta, birkaç ay önce oynanmış bir maçın tekrarını izliyormuş gibi hissediyorum. Aslında böyle tekrar maçları genellikle iyi Avrupa maçlarından sonra olur da, hani kazanılan Avrupa maçlarından sonra olur. Sanki Galatasaray'ın daha önce sorun yaşadığı maçları bir kez daha ekran veriyor. Benim de gözüm takılmış izliyorum gibi hissediyorum. Sadece o Kaan Ayhan'ın kırmızı kart pozisyonu için değil bu dediğim. Ki artık o sosyal medya kesitlerine düştü. Son Prag maçı hakikaten çok birebir pozisyon. Aynı çalım çeşidi, aynı faul, aynı ikinci sarı kart, aynı itiraz, aynı hatta sekmesi bile aynı sonrasında Kaan Ayhan'ın. Birebir aynı, her şey aynı. E, senaryo da aynı. Okan Hoca'nın hamlesi de aynı o konuda. Oralara geliriz. Ama benim bahsettiğim şey daha genel bir oyun resmi. Galatasaray'ın problem yaşadığı maçlara bakıyorum. Hep aynı şeyler. Koşarak oynanan bir oyun. Koş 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 koş. Pres. Sonuç alama. Dönen topta birilerini yakalamaya çalış. Galatasaray savunması sürekli bir siyahi bir oyuncuyu yakalamaya çalışırken görüyorum. Oyewusi oluyor mesela. Bir ara Oyewusi'ydi. İlk maçlarda Okan Hocalı Galatasaray Avrupa maçında. E, Preciado'yu bir ara işte yakalıyor, yakalamaya çalışıyordu. Şimdi Poku'yu yakalamaya çalışıyor. Sürekli arkaya kaçan birileri, yaka paça yetişmeye çalışan bir Abdülkerim, Berkan. E, hep aynı senaryo görüyor gibi geliyorum. E, yani bu bir ciddi problem aynı zamanda. Yani Okan Hoca iki sezonluk Avrupa macerasından sonra takımın üstüne hiçbir şey koymamış gibi gözüküyor. E, ve şu tartışma biraz yanlış da anlaşılabilir. Ben her zaman pres olmaz derken pres olmaz anlamını taşımıyor bu. Tabii ki Galatasaray'ın maç, bazı maçların anlık planı bu olabilir. Sezonun genel planı bu olabilir. Genellikle rakibi böyle çözmeye çalışabilir ama tek plan bu olmamalı. Yani Galatasaray'ın sanki başka bir seçeneği yokmuş gibi davranıyor. Koşalım, pres yapalım, direkt geçiş oynayalım ama Eğer tutmazsa da yapacak bir şey yok. Bu maçta böyle geçsin diyerek bu iki sezonluk Avrupa macerasını geçirdi. Zaten sonuca bakıldığında başarılı sonuçlar yok. Bu sezona bakılınca asıl hedef Young Boys'a elenince gitti. Şampiyonlar Ligi'ne katılamadı Galatasaray. Son Avrupa Ligi asıl hedef ilk sekizdi. Yatırımın karşılığı oydu. Son haftalarda yine yaşanan kayıplar Dinamo Kiev özellikle ki benzer senaryoyla. Yine bir kayıp. İlk sekiz dışında kalınma, sonra Ajax maçı benzer senaryo. Yine Galatasaray savunması birilerini yakalamaya çalışıyor. Koş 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 birileri koşturuyor. Sonuç gelmiyor. İlk sekiz dışında kalındı. Sonrasındaki ilk tur A Z Alkmaar maçı yine aynı senaryo. Hem oyun yok hem sonuç yok. Gerçekten çok ciddi şekilde başarısız bir Avrupa serüveni izliyor Okan Hoca'yı. Ve üzerine bir şey koymuş değil. O Yavuzeli takım neyse, o takımın yarattığı sorunlar neyse bugün A Z Alkmaar'ın yarattığı sorunlar aynı. Birebir aynı şeyler. Ya oyuncular bazen değişiyor. Savunma çok değişmiyor gerçi de. E, oyun fikrinde bir belirgin bir değişiklik görmüyoruz. Mesela bu maçın önemli eksikleri vardı tabii ki. Ama eksiklere dem vurulacak bir maç olmadı. Çünkü Galatasaray eksiklere göre bir takım belirlememiş, bir oyun tarzı belirlememiş. Sanki yine Davinson varmış gibi, orta sahada Torreira varmış gibi, ileride Osimhen varmış gibi oynamaya devam etti. Savunma hattı öne çıktı. Çok fazla top dolaştırılmadı. Pres tercih edildi yine ön tarafta ve genellikle uzun oynandı. Ama uzun oynadığınızda evet Morata çoğunlukla karşılıyor ama e, Osimhen'le aynı şey değil. Birebir aynı şey değil. Pres yapmaya çalışıyorsun ama Torreira yerinde Kaan var. Öyle bir problem var. Savunma öne çıkartıyorsun ama Davinson yok. Ki Davinson varken bile bu oyuna dönüldüğünde Galatasaray problem yaşıyordu. Topa sahip olamadığında, sadece geçişi ya da presi tercih ettiğinde dönen toplarda hep sorun yaşıyordu Galatasaray. Eksiklerle birlikte daha da büyük sorun yaşadı. Mesela ben bu maçın özelinde daha farklı fikir görmek isterdim. Bugüne kadar görmediğimiz Galatasaray'da daha alanları kapatan şöyle bir beşli hayal edin. Savunmada eksik parçalarla birlikte şöyle bir üçlü çıkabilirdi. Kaan Ayhan'ı olabildiğince en dar alan, en e, alan savunmasını rahat yapabileceği bölge merkez stoper olabilir mesela. Merkezde Kaan Ayhan, solunda Abdülkerim, sağında Cuesta. Şalay ve Jelert çok yakın oynayan onlara kanat bek. Hatta çok dengeli çıkan hücumlara, çok dengeli çıkan kanat bek performansı. Neredeyse beşli gibi karşılayacak yani Galatasaray. A Z Alkmaar'ı kendi ceza sahasının biraz önünde. Berkan belki orta sahada koşsun. En azından orada kademesi var. Hamle yapamazsa arkaya sektiğinde karşı karşıya kalmıyor oyuncu. Bir kademesi oluyor. Savunma hattı oluyor. Yani kullanmak zorundaysan orta sahada olabilir. Ki evet Kaan Ayhan, şey, Berkan hakikaten hiçbir bölgede şu anda olmuyor yani. Bir kere müdahalesizlik, sadece koşarak oynayan oyunculardan bir tanesi.
E, Gabriel Sara var ne olursa olsun. Belki böyle bir oyunda Mertens yerine Kerem Demirbay, yani daha fizikli vesaire, daha orta saha gibi. Zaten madem uzun top tercih ediliyor, e, ön tarafta Morata, Barış Alper kalsın. Yeter. Yani merkez boş kalmasın, savunma boş kalmasın. Yani böyle bir maç fikrinde sönük bir maç izlerdik belki. Ki keşke öyle olsaydı. Keşke sönük bir maç izleseydik. Temposuz bir maç izleseydik. Bu maçı tempolu hale getirmek, hızlı geçiş oynanan bir maç haline getirmek. İkinci kez deplasmana çıkmak demek zaten. Zaten deplasman. Bir de onların istediği oyunu oynayarak, A Z Alkmaar'ın istediği tempo oyununu oynayarak bir kez daha deplasmana çıkıyorsun. İki kez avantajlı hale geçiyor A Z Alkmaar ve sonuçta bu oluyor. Bu bahsettiğim düzen çıksa sıkışık alan, az adamlı hücum. Zaten uzun top deneniyor bu arada. Uzun top deneniyorsa böyle olmalı benim anladığım kadarıyla. Everton gibi oynamak lazım. Geride eksik yakalanmadan ön tarafta Beto, Doucouré bunlardan bir tanesi bir şeyler yapsın gibi uzun top atarsın. Hakikaten bir şeyler olursa olur ki yapacak o da adamlar da var. Morata gibi. En azından eksik yakalanmazdı. Eksik savunmayla, nitelik olarak eksik savunmayla sayısı olarak da eksik yakalan, yakalanmazdı Galatasaray. Diyelim ki bu senaryo tutmadı. Bence maksimum bir farklı yenilirdi. Yani olmamış hali, bunun oyunu tutalım, alan geride alan bırakmayalım. Bunun tutmamış hali maksimum bence bir farklı mağlubiyet olurdu. Yani A Z Alkmaar'ın da Manes dışında çok böyle sıkışık alanda iş yapacak oyuncusu yoktu bence. Hepsi açık alan oyuncusu. Tempo yapıldığında devreye girecek oyuncular. Ee, böyle bir maç planı görebilirdik ama dediğim gibi Galatasaray eksikleri varmış gibi davranmadığı için buradaki ilk sebep, bu kayıptaki, ciddi kayıptaki ilk sebep eksikler olamaz. İlk sebep oyunun olmaması Galatasaray'ın. Ve oyunundaki çarpıklıklar, yani birbiriyle bağdaşmayan fikirler. Mesela şimdi Abdülkerim, Berkan gibi dönüşlerde çok zorlanan stoperlerin var senin. E bununla birlikte oyun kurarken bu stoperler çok öne çıkıyor. Çok öne çıktı. Berkan, Abdülkerim özellikle bayağı orta saha yayın oralara kadar geldi. Kanat bekler de çıktı. Hele Jelert iki tarafa da yetişemedi. Mesela Jelert yok gibiydi sahada. Pozisyon yerken Galatasaray savunmaya yetişemedi. Atak yaparken uzun oynadığı için Galatasaray hücuma yetişemedi. Öyle kaldı. Arada bir yerde koşuyordu Jelert. Yani hiçbir yere bir faydası olmadı ama bu kendisinden değil, yine oyundan kaynaklı bir şey en başta. Böyle bir takım var. Ama bir taraftan da Galatasaray yerleşmeyi de tercih etmiyor. Yani savunma öne çıkıyor ama yerleşmeyi de tercih etmiyor. Abdülkerim alver yapıyor. İkinci pasında, ikinci alışında uzun gönderiyor. Uzun göndermek demek yüzde yetmiş top kaybı demek hemen hemen. Yani ileri hatta Morata'nız da olsa, Barış Alper'iniz de olsa savunma her zaman avantajlıdır. Ya o uzunun Savunma arkasına koşu atan oyuncunun önüne düşmesi ya da santraforun çıkıp kafaya vurup yanında koşu atan ikinci forvetin önüne düşmesi. Sadece kafayı vurmak da yetmez çünkü. Morata kafayı vurdu. Top yine A Z Alkmaarlı oyuncu da kalınca bir şey değişmiyor. Yine top kaybı aslında. İndirdi, Barış Alper'e geçti top. Tamam. Ya da direkt golde olduğu gibi, Galatasaray'ın golünde olduğu gibi Şalay uzun vurdu. Morata düşürdü önüne. Devamında gol geldi. Tamam. Ama bu daha düşük ihtimal. Yani yüzde yetmiş ihtimalle top rakip karşılayacak zaten. Karşılaması demek A Z Alkmaar'ın atak başlangıcı demek ve sen yerleşmeden uzun vurduğun için ve savunman da geri koşması sıkıntı, savunman önde kaldığı için ve zikzaklı bir savunma duruşu da yok. Haliyle A Z Alkmaar sürekli eksik yakaladı Galatasaray'ı. Sürekli eksik yakaladı ve maçın sorunlu geçeceği başından beri belli. En azından bir bire gelmişken, en azından bir bire gelmişken daha dengeli bir oyuna geçmesini ben beklerdim Galatasaray'ın. Denemesini beklerdim en azından ama hiç denemedi bile. Ama hakikaten dün canlı yayında da konuştuk. Emre Özcan, İnan Özdemir'le birlikte Sokrates Dergi'de ki güzel de bir yayın oldu bence. Sizden de güzel tepkiler geldi. Teşekkürler bu arada katılımlar için. Buradan da mutlaka katılımlar vardır. Ee, ya orada da sıklıkla konuştuğumuz bir konu. Okan Hoca'nın çok böyle derdi de yokmuş gibi gözüküyor. Yani benim başka bir oyuna geçmem lazım. Artık her tarafta pres, her tarafta koşarak ki benden daha iyi koşan takımlar oluyor. Hatta avantajlı bir şekilde onların lehine oluyor bu iş. Benim daha dengeli oynamam lazım ki araya kalite farkı girsin, ayak kalitesi farkı girsin ya da deneyim farkı girsin. Böyle bir derdi de çok yok gibi. Yani Lemina'yı kadroya dahil etmeme fikri de bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Mevcutlardan da böyle bir oyun çıkartma çabası olmaması da buna işaret ediyor. Yani Okan Hoca'nın çok böyle ikinci bir oyunum olsun gibi bir çabası da yok. Bu Avrupa serüveninde özellikle iki sezondur. Pek görmedim yani. Şöyle Galatasaray'ın evet iyi oynadığı maçlar, pres yaptığı maçlar, iyi sonuç aldığı maçlar, pres yaptığı maçlar. Diğer tarafa oynamak zorunda kaldığında bırakın maçı on dakikası yok Galatasaray'ın. on dakika iyi oynamışlığı yok. Kazandığı maçlar dahil. Mesela Tottenham maçında, Elfsborg maçında genellikle prese cevap aldı Galatasaray. Sonucu da buldu ama presi artık yapamadığı, takımın yorulduğu dakikalarda on dakika dahil, oradaki on dakikalar dahil hepsinde kötü oyun vardı. Tottenham maçındaki son on dakika, Elfsborg maçındaki son on dakika, lig maçlarında böyle durumlar yaşandı. E, haliyle bu çok temel bir problem. O yüzden diyorum sürekli aynı maçı izliyor gibiyim ve bu konuda bir gelişim de yok. Okan Hoca'nın Avrupa karnesi ciddi şekilde e, zayıf. Bir de oyunu hamleler, hamle durumu var. Çok fazla karıştı ortalık. Herkes bir ara yani bek, sol bekler değişti, sağ bekler değişti, stoper oraya geldi, orta saha karıştı.
O, bence bu da bir, yani adam yer değiştirerek sorun çözülecek olması da e, bana kötü mesaj verdi açıkçası. Yani Okan Hoca adamların yerini değiştirerek işin rengini değiştireceğini düşünmesi de bence problem. Oyun bir kere oyunu değiştirmesi gerekiyordu Galatasaray'ın. Fikrini değiştirmesi gerekiyordu. Orta sahada birilerinin artık şunu yapması gerekiyordu. Bir top bize kalsın, bir dengeli çıkalım. Bir bire gelmiş hazır. En azından bir birden sonra. Ama Okan Hoca hep yer değiştirerek Berkan'ı orta saha, Kaan Ayhan'ı sağa çekeyim. Adam yerlerini, oyunu değiştirmeden adamların yerlerini değiştirerek sorun çözmeye çalıştı. Bu da bir çözüm değildi. Olmadı da zaten. Hatta maçtan sonra basın e, toplantısındaki açıklamalar geldi Okan Hoca'nın. Kaan Ayhan'ı ben neden sağ beke çektiğini hiç anlayamamıştım. Bence bunun düşünme nedeni daha da anlaşılmaz. E, sarı kartı vardı. Merkezde daha riskliydi. Kenara aldım o yüzden. Beki aldım gibi bir açıklama var. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir açıklama gördüm canlı yayında. Yani ben bir yanlış hatırlıyorum dedim o an o yayında. Lahto en çok birebir deneyen oyuncu gibi geliyordu bana. Alkmaar'ın soldaki kanattaki oyuncusu Lahto. Sürekli birebir deniyor. O sırada istatistiklere baktım açıklamadan sonra. Hakikaten maçın en çok dribbling girişimi yapan oyuncusuymuş Lahto. Yani maçta en çok birebir zorlayan adamın önüne atmış oluyorsun. Sarı kartlı futbolcu için daha riskli değil mi? Hele ki Kaan Ayhan gibi savruk hareketler yapabilecek bir oyuncu için daha riskli bir hamle. Ki bir tam olarak Lahto'nun içe çalımında yine Prag maçına çok benzer bir ikinci sarı kart, kırmızı kart. Bu arada bu da ayrı bir soru işareti. Galatasaray'ın on kişi kaldıktan sonra bir tane Galatasaraylı var mı aranızda maçı izleyen? Bu çok soru sordum ama Galatasaray on kişi kaldı. Bu maç böyle en azından tek farklı biter. Galatasaray bir şekilde oyunu kitler. Bu iş böyle biter. En, en ufak his geldi mi? Bence hiç gelmemiştir. Bu da bir sorunu işaret. Niye bu kadar şalter iniyor ki Galatasaray on kişi kalınca? Niye birden dörde beşe falan gitme ihtimali oluyor? Bu da Galatasaray'ın temeldeki oyununda problem olduğunu gösterir. Yani bir takım duruşu, bir oyunu olan takım eksik kadro da olsa ya da saha içerisinde on kişi de kalmış olsa en azından belli bir süre götürür o işi bir takım resmiyle. Ama öyle bir fikir olmadığı için, temelde bir eksiklik olduğu için çok kolay dağılıyor. Yani en ufak ihtimalle çok kolay dağılıyor. Ee, öyle yani ben yine bireysel performanslara gelmek istemiyorum. Ki orada Cuesta da çok soruluyor. Transfer içeriğindeki fikrini biliyorsunuz. Berkan soruluyor. Abdülkerim durumu soruluyor. Çok konuşuluyor. Onları da konuşacağımız zaman gelir. Ama burada ana problem takım oyununun çok, yani oyun olarak bir şey vaat etmemesi Galatasaray'ın. Plan olarak bir şey vaat etmemesi. Bu da oyuncu performanslarını çarpı üç şekilde kötü gösterir. E, o yüzden ben yine burada bireysel oyuncu performanslarına girmek istem istemem yani. Asıl oda odakta kalmak, Galatasaray'ın takım oyununu ve ikinci bir oyunu oynayamamasında kalmak daha önemli. Ajax maçında da böyleydi. Değişen bir şey olmadı. E, bence durum bu.
Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.